Yani aslında şunu biliyoruz mantık olarak. Ee, bu hayatta bizim için hoş olan, bize keyif veren, güzel olan her şeyin zorlayıcı bir yönü de vardır. Yani tamamıyla iyi veya tamamıyla kötü olmak. Çok güzel bir ilişkinin çok hoş, mutlu anları olduğu gibi olumsuz, zorlayıcı anları da vardır ama herkes şöyle der oldu. Ay vallahi hiç çekemem, kusura bakma. Hani yani bunu hepimiz biliyor. Yani entelektüel düzeyi yüksek olan insanlar da biliyorlar yaşamda her şeyin karşıtıyla olduğunu. Hatta ruh sağlığı uzmanları da biliyor ama bir zorluğa gelince ay hiç çekemeyeceğim, hiç katlanamayacağım, artık kendimi hiç yormuyorum. Bu ne? Nereden geliyor bu yani? <laughs> Bu bu kadar tahammülsüzlük, e, tahammül edememe, yani içsel bir şey mi, bilişsel bir şey, yani duygusal bir şey mi gerçekten, yoksa kişinin kendini özel ve ayrıcalıklı hissetmesinden mi geliyor? Yani herkes çekebilir, bu var ama ben çekmeyeceğim demesi.
Herhalde biraz kabul etmemekten geliyor. Yani
<laughs> Neyi kabul etmemek? <laughs> Değil mi?
süreci kabul etmemekten geliyor aslına bakarsanız.
Tabii.
Çünkü biz istiyoruz ki çocuk yaptığımız zaman da istediğimiz gibi belki dursun.
Dursun öyle.
Doğasına uygun olmayan bir şekilde.
<laughs> Hiç yaramazlık yapmasın.
Çünkü yapmasın, e, hayat çok hızlı ve biz mümkün olduğu ölçüde e, konfor arıyoruz.
Aha.
Bu bir tarafı anlaşılır ama süreçleri de kabul etmek zorundayız. E, o süreçlerin akışında olmak zorundayız.
Tabii.
E, pandeminin belki hepimize en büyük faydalarından bir tanesi, Öykü'nün de benim de e, küçük çocuk çocuklarımız var.
Evet.
Onlarla birlikte vakit geçirebilme <laughs> şansına sahip.
<laughs> Evde, değil mi?
Evet.
Evet, yani doğru söylüyorsun. Peki, am, yani e, bu bunun e, kaynağı sadece kabul mü, yoksa insanların tahammülsüzlükleri arttı mı zamanla? Yani pandemi evet ayrı bir şey, ayrı bir e, olay, ayrı bir durum.
Yani yine aynı şeye geliyoruz aslına bakarsan. Ben arttığını düşünüyorum. Çünkü e, yine dayanıklılıkla ilgili bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Daha az dayanıyoruz. E, bu sahip olma kültürünün de getirdiği, e, yani bu nasıl söyleyeyim, kapitalist düzen mi diyelim artık, neoliberal düzen mi diyelim. Her şey kolay değiştirilebiliyor. Duygular da kolay değiştirilebiliyor. Eğer duygunuzu kolay değiştiremiyorsanız tahammül <laughs> edemiyorsunuz.
Değil mi? Değil mi?
Yani e, hep pozitif duyguların, hep mutlu olmanın e, ortada olduğu, bunun pompalandığı bir çağda yaşıyoruz.
Tabii.
E, yani işte bizim e, kognitif terapide self-help kitabı vardır, İyi Hissetmek. İyi hissetmek, evet, ama her şeyi iyi hissetmek.
Hı hı. Evet.
Sadece iyi duyguları iyi hissetmek değil.
<laughs> Vurgu iyi de değil, hissetmekte değil mi?
Evet, evet.
Evet, hissetmek, her şeyi hissetmek üzerine olan bir süreç. Evet.
Yani duygu regülasyon, tabii duyguyu yönetmek, düşünce yönetmek, bir şey, her şeyi kontrol edebildiğimiz bir çevrede şöyle de bir şeye kapıldık. Yani duygularımızı düşüncelerimizle kontrol edebiliriz. Bir kontrol etme, bu kişisel gelişimde çok bahsedilen böyle bir şey. Hani bir pompalanan bir şey diyorum.
Hı hı.
Her şeyi kontrol edebilirsin e, gibi.
Evet.
Ama düzenlemek ve kontrol etmek başka bir şey değil mi?
Kesinlikle.
Yani duygu düzenlemesi çok, bu transdiagnostik yaklaşımlarda özellikle duygu düzenlemesi çok önemli.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Kontrol aslında e, bir bataklığın veya kısır döngünün kendisi olabilme potansiyeli olan bir şey. Çünkü <clears throat> kontrol etmek isteriz ama bir gerçek var. Bizim kontrol edebileceklerimizin bir sınırı var ve her şeyi kontrol edemeyiz.
Hı hı.
Örneğin e, şimdi Covid dönemindeyiz. Gerçekten zor bir dönem ve e, zihnimiz sürekli olarak birçok şeyi kontrol etmemizi istiyor. <clears throat> Çok sev- önemli kişiler var etrafımızda. Annenin başına, çocuğunun başına, eşinin başına bir şey gelmesin. Hadi kontrol et. Ya onların başına bir şey gelirse? Zihnimiz bize sürekli bunları söylüyor. Ve ondan sonra dış dünyaya bakıyoruz.
Hı.
Vaka sayıları şu olmuş, işte e, sokağa çıkma zorluğu, karşılaşılan riskler. Ama bunları kontrol edemiyoruz. Ama kontrol etmekle uğraşıyoruz. <clears throat> Çünkü zihnin <clears throat> şöyle kötü bir özelliği var.
Değil mi? Temel.
Diyelim ki beş ay sonra atıyorum karşılaşacağınız bir risk var. Bu risk gerçekten sizin için önemli. Zihniniz size o riskle ilgili uğraşmanız gerektiğini söyler. Ve siz o riskle ilgili düşünmeye devam ettikçe içten içe sanki onunla uğraşıyormuş ve ona bir çözüm buluyormuş gibi bir e, yanılgıya kapılırsınız.
Hı. Yani düşünüyor, düşünüyor olmak, çözümlüyor olmak değil aslında.
Düşünüyor olmak aslında uğraşıyor olmak. Yani ben onunla, ama hiçbir işe yaramıyor.
Hı hı.
Şimdi burada özellikle şuna e, dikkat etmeye çağırıyoruz. Biz birçok, yani aslında kendimizi de aynı zamanda.
E, tabii, dua hariç değil.
Ne benim ne benim kontrolümde, ne benim kontrolümde değil. Bunun ayrımını iyi yapmamız gerekiyor. Benim kontrolümde olan şey <clears throat> söylenenlere, risk e, yaratacak şeylere, kendim ve ailem için dikkat etmek, uymaya çalışmak. Ama dünyanın içinde bulunduğu bu e, büyük sorun benim kontrolümde değil. Duygularım, bu yaşanan bu büyük sorun içerisinde kaygı duymak tamamen <clears throat> normal bir insan tepkisi.
Değil mi?
Bu benim kontrolümde değil, bu kaygıyı duymak. Ve ondan sonra zihin şunu söylemeye başlıyor. Ama bilmem kim var ya, o senin kadar kaygı duymuyor.
İşte burada da bir kontrol çabası devreye giriyor. Tartmaya çalışıyoruz. O, o zaman e ben bu kadar kaygı duyuyorum. Neden ben bu kadar kaygı duyuyorum? O yüzden burada işte yine kabul devreye giriyor. Yaşadığımız zor bir süreç var. Bu zor süreçte zorlanacağım ama elimden geleni yapmaya devam edeceğim.
Devam edeceğim. Kontrol edebildiklerimi edeceğim, edemediklerimi bir şekilde e, kabul ederek veya onunla beraber devam edebilmek çok önemli.
Aynen. Hı hı.